Bu dersimizde ise bir layout, yani bir şablon uygulamada nasıl kullanıyoruz öğrenelim. Şimdi bir önceki dersimizde biz bir navbar ekledik ve Bootstrap kütüphanesi içinde tabii ki linklerimizi buraya ekledik. CSS kütüphaneleri ve JavaScript kütüphaneleri de en alta geldi. Şimdi biz tabii ki hangi sayfada Bootstrap kütüphanesini kullanacaksak o sayfaya bu linkleri eklememiz gerekiyor. Ve daha sonra her sayfada örneğin yukarıda bir navbar olmasını istiyorsak ilgili navbar'ı da o sayfaya eklememiz lazım. Yani bizim burada her sayfada sabit olması gereken içerikler var ve ayrıca her sayfada da değişen içerikler var. Örneğin bu sayfa için bir film bilgisi listesi buraya getirirken örneğin ana sayfada örneğin popüler filmleri getirebiliriz ya da örneğin About sayfasında firma hakkında bilgileri getirebiliriz. Yani dediğimiz gibi sabit içerikler var, bir de değişen içerikler var. Dolayısıyla biz bir şablon ekleyerek sabit olan içerikleri sadece tek bir yerden, yani şablon içerisinden yönetebiliriz. Otomatikman bütün sayfalar çalıştığında sabit olan içerikler her sayfaya otomatik olarak yansıyacak. Dolayısıyla bizim bir şablon eklemek için yapmamız gereken Views klasörüne sağ tıklayacağız. Add, buradan bir folder, yani bir klasör ve burada şöyle shared isminde bir klasör. Ve shared klasör içerisinde bir layout sayfası ekleyebiliriz. Buradan şöyle new item, buradan boş bir Razor View ve buradan da şöyle bir Razor Layout. Layout ismi _layout.cshtml olacak. Eğer farklı bir isim kullanırsanız ekstra olarak bunu tanımlıyor olmanız gerekiyor. Bildiriyor olmanız gerekiyor. Biz varsayılan ismiyle bırakalım. Bu şekilde kalmış olsun. Peki bu şekilde bir layout, gördüğünüz gibi bir HTML iskeleti var ve biz buradan değişmeyecek olan içerikleri bu layout içerisine alacağız. Peki ilk olarak ne yapalım? Gelip örneğin her sayfada bu CSS'leri kullanacaksak gelip bunları ilgili layout'a eklemekte fayda var. Ya da ben gelip örneğin navbar'ı her sayfada kullanacaksam bu navbar'ı ben gelip buradan alarak örneğin buradaki layout içerisine alabilirim. Ve ayrıca aşağıdaki gördüğünüz gibi bu kısımları da alalım. Bunları da body'nin şöyle kapanış etiketine bunları direkt vereceğiz. Ve artık Movie CSHTML içeriğinde bir navbar ya da bir script, bunların hiçbiri olması gerekmiyor. Bunlar zaten var. Şunları da yukarıdan silelim. Ancak sayfanın tabii ki bir modeli olması gerekiyor. Model kalacak. Ayrıca değişecek olan özellikler de burada kalması gerekiyor. Başlık ve film listesi bu şekilde burada kalsın. Peki daha sonra örneğin bir ana sayfaya bakalım. Şöyle home index diyelim. Home index'te de bakın neresi kalsın. Bunların hepsini silelim. Bir HTML iskeleti şablondan gelecek zaten. Bunları da silelim. Sadece tek bir film bilgisi göstermek için gerekli olan yapı da burada kalmış olsun. Peki gelip bunları şöyle kaydedelim ve daha sonra tabi sayfanın, uygulamanın layout'u nerede? Bunu uygulamaya tanıtmak adına Views'in içerisine şöyle bir Razor daha ekleyeceğiz. Bu da şöyle boş bir Razor ve bu da View Start.
alt çizgi viewstart.cshtml ve bir dosya içerisinde uygulamanın kullandığı layout, varsayılan layout bilgisi nerede, ismi nedir? Bunu burada tanımlamış oluyoruz. Bu layout'ta nerede? Yeri de bizim için tabii ki önemli. Shared altına layout. Yani bu özellik bizim için shared klasörü altındaki layout CSHTML'yi her bir sayfayla birleştiriliyor. Aksini belirtmedikçe. Bakın, herhangi bir layout'la alakalı bir özet burada tanımlamadığımızdan dolayı ViewStart içerisinde tanımlamış olduğumuz layout'la bu içerikler birleştirilecek. Ve buradaki içerikler, yani değişen içerikler ise index CSHTML ya da movies içerisindeki değişen içerikler ise layout içerisinde tanımlanmış olan render body içerisine gelecek. Yani diğer kısımlar her yer sabit. Render body ile işaretlediğiniz kısım bizim değişecek olan kısımlar. Peki gelip bunu göstermek adına şöyle örneğin uygulamanın ana sayfasında örneğin layout yok. Şu anda layout navbar yok, pardon. Navbar yok. Navbar nerede var? Layout'ta. Dolayısıyla uygulamayı çalıştıralım. Ve ana sayfada bakın olmayan bir navbar ya da Bootstrap kütüphaneleri sayfaya nasıl geliyor görelim. Peki bakın, gördüğünüz gibi navbar geldi. Değişen içerik neresi? Orta kısım. Sağ tıklayalım. Kaynağı göster diyelim. Gördüğünüz gibi bakın HTML içerikleri. Bakın buradan Bootstrap, Style, CSS, buradaki navbar ve bunun haricinde gördüğünüz gibi div içerisinde sadece index HTML'de tanımlamış olduğumuz içerik buraya geliyor. Ya da gelip ben örneğin buradan diğer sayfalara gidelim. Örneğin movie list'e gidelim. Bakın, movie list'te de aynı navbar var. Gördüğünüz gibi. Ya da diğer sayfalara gidelim. Örneğin buradan şöyle ana sayfaya geldik. Buradan şöyle home about'a gidelim. Gördüğünüz gibi home about'taki sadece olan içerik var. Artı navbar içerikleri de sağ tıklayıp buradan eğer sayfaya bakarsak gördüğünüz gibi diğer HTML içerikleri de burada. Peki şimdi dediğimiz gibi ViewStart'ta tanımlamış olduğumuz layout içeriğiyle biz varsayılan bir layout tanımlıyoruz ve aksi belirtilmedikçe tanımlamış olduğumuz bütün CSHTML'ler ilgili layout'la birleştirip o şekilde getiriliyor ve birleştirirken de render body'nin yerine biz CSHTML sayfalarının ne varsa onları buraya kopyalamış gibi oluyoruz. Yani bizim buradan aslında bu içeriği buradan şöyle kopyalayıp render body'nin yerine yapıştırmış gibi oluyoruz. Her sayfa için bu şekilde bir düzen söz konusu. Şunu şöyle geri alalım. Peki farklı bir layout eklemek istersek, örneğin bir tane şablonumuz var. Böyle şablonun içerisinde ne var? Arkası kırmızı. Ancak ben mavi olan ya da farklı bir tasarıma sahip olan bir layout ekleyemez miyim? Ekleyebilirim. Shared altına sağ tıklayalım. Şöyle add. Buradan view, hatta bunu yapmak yerine şöyle Ctrl C Ctrl V diyerek bunun bir kopyasını oluşturalım ve bunu isimlendirelim.
Rename diyelim ve burada da şöyle layout 2 nokta cshtml diyelim. Ve layout 2 cshtml'ye gelelim. Burada sadece değişen, örneğin danger değil, primary değil ve mavi bir navbar olmuş olsun. Geri kalan içeriklerin hepsi aynı olsun, fark etmez. Ben gelip şimdi uygulamayı çalıştırdığım zaman hangi layout kullanacak? Buradaki layout. Ancak ben layout 2'yi kullanmak istiyorum. Bunun için yapmam gereken View Start içerisinde gelip buradaki varsayılan layout'u bu şekilde değiştirmek. Layout 2 deyip uygulamayı çalıştırırsak bu durumda kırmızı değil mavi zeminli navbar gelecektir. Bakın, farklı bir tasarımı layout 2'de yapabilirsiniz. Örneğin navbar'ı farklı bir şekilde tasarlarsınız ya da footer farklı bir şekilde olabilir ya da uygulamanın tamamen tasarımı ayrı bir şablon olabilir. Bu şekilde uygulamanın varsayılan şablonu değiştirmiş olduk. Peki ben bu şekilde değiştirmek yerine ben ana şablon olarak layout'u kullanayım. Tamam. Ancak bazı sayfalarda buradaki varsayılan layout'u değil, layout 2'yi kullansın. Örneğin uygulamanın ana sayfasında ben layout 2'yi kullanacağım. Diğer bütün sayfalarda normal varsayılan View Start içerisinde tanımlanmış olan layout'u kullanacağım. Bu durumda ne yapmanız gerekiyor? Buraya gelip bir kod bloğu hazırlıyorsunuz ve parantezleri açıp kapatıyorsunuz ve burada layout özelliğine burada farklı bir layout tanımlıyorsunuz. Layout'unuzun ismi gelip örneğin alt çizgi layout değil, şöyle değil, buradan layout 2 diyelim. Bakın, farklı bir layout tanımladım. Hangisi için? Sadece ana sayfa için. Yani ana sayfa çalıştığı zaman layout 2 çalışacak. Yani mavi zeminli navbar. Diğer bütün sayfalara gittiğinizde herhangi bir layout özelliği burada tanımlamadığınızdan dolayı buradaki layout'u ezmemiş oluyorsunuz. Bakın, biz burada ezdik. Nereyi? Buradaki layout özelliğini gelip burada ezmiş olduk. Dolayısıyla uygulamayı çalıştıralım. Ana sayfada mavi zeminli navbar? Diğer sayfalara gittiğimizde örneğin bakın farklı sayfaya gittiğimizde kırmızı navbar karşımıza gelmiş oldu. Yani özetle uygulamanın örneğin kullanıcı sayfalarını farklı bir şablon ya da yönetici sayfalarını farklı bir şablonla hazırlayıp kolayca kullanabilirsiniz. Peki son olarak gelelim hazırlamış olduğumuz örneğin buradaki about. Buradan şöyle index, diğer sayfalara bakalım. Buranın indeksi vardı. Gelip buradaki HTML içeriklerini artık silebiliriz. Sadece burada ekleyecek olduğumuz movie index bizim için yeterli. Hatta bunu bir P etiketi içerisine alalım. Gelip şunu kesip şöyle şuraya yapıştıralım. Sadece bir P etiketi olmuş olsun. Peki About'a bakalım. About da yine aynı şekilde buradaki içerikler artık işimize yaramaz. Gelip buradan bir P etiketi ve buradaki P etiketini de gelip buraya alalım. Peki layout 2, View Start'ta layout'u varsayılan layout'umuz, index HTML tamam, layout tamam, movies HTML baktığımızda tamamdır. Şimdi uygulamayı çalıştıralım. Varsayılan layout'umuz layout CSHTML, ancak ana sayfada biz bunu ezdik. 2 layout 2'yi tanımladık. Ancak diğer sayfalara gidiyoruz. Örneğin buradan şöyle home About'a gidiyorum. Bakın kırmızı ya da ben şöyle movies Slash index'e gideceğim. OK diyeceğim. Gördüğünüz gibi kırmızı index section çalışmış oluyor. Ya da gelip liste gidersem yine kırmızı olmuş olur. Peki bu dersimizde layout kavramını öğrendik. Bir sonraki dersimizde ise partial view nedir bunu öğrenelim. Partial view ise biz burada bir film bilgisini göstermek için kullandığımız yapıyı aynısını gidip diğer sayfalarda da kullanıyoruz. Örneğin nerede? Movies CSHTML'de de gene aynı şablonu kullanıyoruz. Biz örneğin film gösterirken örneğin biz buradan yönetmen bilgisini gösterdik. Ancak gelip ben bunu buradan sileceğim ve uygulama boyunca bütün film bilgilerini gösterdiğim yerde bu yönetmen bilgisinde silinmiş olsun. Yani biz buradan farklı bir aynı tasarımı farklı sayfalarda kullanıyoruz. Ancak bunları da tek bir yerden parçalı view kullanarak yönetebiliriz. Bunu da bir sonraki dersimizde öğrenelim.